Şimdi bir gün Çetin Hoca'yla ders yapıyoruz. Çetin Tekindor'la. Tanıyorsunuz değil mi Çetin Tekindor'u?
Evet.
Ha. Tanımayan varsa diziden hatırlatayım. Çok bozuluyorum, tanımıyorlar. Çok önemli adam yani. Tuncel Kurtiz gibi biri işte yani Çetin Tekindor'da. Allah ömrüne ömür katsın. Çok şey öğrendim Çetin Tekindor'dan. Hakikaten çok şey öğrendim. Bunlar deniz derya adamlar arkadaşlar. Yani bir şiir okur, böyle salyan akar. Yani ne olduğunu şaşırırsın gerçekten. O şiiri ilk kez dinliyormuşsun gibi gelir. Halbuki bildiğin bir şiirdir o, Orhan Veli'dir ama Çetin Hoca okuduğunda hakikaten başka türlü şiir söyler yani. Tabii şimdi çok yoğun adamlar bunlar. Burada işte Ankara'da bize ders veriyor, gidiyor bir yerde dublaj yapıyor, oradan konservatuvara gidiyor, orada ders veriyor, gidiyor akşam oyun oynuyor filan. Çok yorgun gelirdi derslere. Böyle içeri girerdi. Bizi görürdü böyle. Merhaba canım. Yani bizi daha görür görmez yorulurdu bizden. O yüzden biz ders boyunca çok dikkatli olmaya çalışırdık. Yani bir şey olmasın, yani morali bozulmasın hocanın yani. Biz onu beslerdik sürekli. Belki aramızda <laughs> yani sahneye çağırmış. Ee, Çetin Hoca ile yine ders yapıyoruz. Göktuğ diye de bir arkadaşımız var. O hepimizden daha heyecanlıydı. Yani bir şey olduğu anda ilk paniğe Göktuğ kapılırdı. Mesela işte sınavı bir hafta erken almışlar dendiğinde Allah derdi Göktuğ hemen. Yani biz sürekli onu sakinleştirmekle uğraşırdık ve mümkün olduğunca Göktuğ sahneye çıkmasın diye uğraşırdık. Çünkü sahneye çıktığında aynı paniği yapıyor ve hocalar çabuk sıkılıyorlar. Yani ders erken bitiyor. Ve bir gün Hamlet çalışıyoruz. Ee, Hamlet'te işte oyunda bir sahne var. Hamlet'ten bir sahne çalışıyoruz. Ya okulların düzeniyle bayılıyorum. Bizde de böyle. Bir sahne çalışıyoruz. Hamlet babasının hayaletiyle karşılaşıyor. Ve konuşuyor konuşuyor, sana Hamlet diyeceğim, baba diyeceğim. İşte sen niye böyle bize görünüyorsun da bizi aklımızın ermediği düşüncelerle böyle tir tir titretiyorsun diyecek Göktuğ. Göktuğ da R'leri söyleyemezdi.
Çetin Hoca böyle oturuyor, Göktuğ da sahnede. Yani Çetin Hoca burada oturuyor, Göktuğ sahnede. Biz de yanında oturuyoruz böyle. Oynadı, oynadı, oynadı ve sonuna geldik böyle. Bizi aklımızın ermediği düşüncelerle böyle tir tir titretiyorsun. Çetin Hoca da nefret eder böyle kelime hataları, R'ler, S'ler, biliyorsunuz çok mükemmel konuşur Türkçeyi. Evet, titretiyorsun canım dedi. Tir. Bu arada Göktuğ Hoca'ya bakmıyor. O hayaleti nerede görüyorsa oraya bakıyor ve full konsantre titretiyorsun dedi. Oradan yine hoca titretiyorsun canım. Titretiyorsun dedi. Titretiyorsun Göktuğ dedi. Titretiyorum hocam. Böyle bir yani işte oyuncunun kendini fazla kaptırdığı an o an. Yani hayaleti gördü ya o. Gözünü alamıyor, hoca konuşuyor. Tamam Göktuğ, tamam hocam. on dakika falan Göktuğ kendine gelemedi. İndiğinde ağlıyordu. Çok var ya olay. Ya. Bir de biz öyle bir sınıftık ki muhakkak bir kaza çıkıyordu yani. Daha birinci sınıfız arkadaşlar. Okulun ilk günü. Yani tiyatro bölümünü kazandığın günden sonraki gün. Tiyatro konusunda sıfır bilgi, hiçbir şey bilmiyoruz. Elimizde Söz ve Diksiyon Sanatı diye Nüzhet Şanbay'ın bir kitabı var. Hepimizde ondan var. Ve herkes böyle konuşmaya çalışıyor sınıfta. Hocalar öyle konuşuyor ya. Zannediyoruz ki onlar onu isteyerek yapıyorlar. Halbuki onların sesi öyle. Biz zannediyoruz ki onu öyle yapmak gerekiyor filan. Günaydın filan diyor herkes birbirine ama hepimiz on sekiz on dokuz yaşındayız. Neyin günaydınıysa herkes birbirine hava atıyor filan. Ee, Lemi Hoca, eski Devlet Tiyatroları Genel Müdürü, geçen sene görevdeydi. Bizim de okuldan hocamız. O geldi sınıfa. Merhaba dedi. Zaten onlar merhaba diyor. Ba, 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 ba dönüyor, geliyor ses. Ses seni bir tokatlıyor, geri geliyor yani. Merhaba, merhaba filan dedik biz. Az önce böyle konuşan dedi, merhaba filan oldular. Evet. Ve bu arada Lemi Hoca hiç böyle normal durmaz. Oyuncular genelde artisttir böyle. O şöyle filan dururdu o. Yani gelirdi sınıfa. Evet merhaba, ne yaptınız çocuklar? Ya niye böyle durursun ki? Yine böyle dayandı. İlk kez tanışıyoruz daha kimse, hocayı ilk defa o kadar yakından görüyoruz. Bir tek yetenek sınavında görmüşüz. Herkes çok heyecanlı. Böyle yaptı. Neden tiyatro? Hepimiz oturuyoruz böyle. Neden ya? Herkes birbirine bakıyor. Ee, Nüzhet Şenbay'ın kitabında da tiyatronun tanımı var.
İşte tiyatro insanı insana insanca anlatan filan diye uzun bir tanım var. Biri el kaldırdı böyle.
Evet sen söyle dedi.
Hocam çünkü tiyatro insanı insana insanca anlatır.
Otur yerine.
Filan dedi. İşte başka biri el kaldırdı filan. Çünkü oyun oynamak insanın küçüklüğünden beri yaptığı...
Kapa çeneni, tamam otur yerine.
Bulamıyoruz neden tiyatro olduğunu ve bulan sınıf birincisi olacak o an için. Yani herkes neden olabilir oğlum? Başka neden tiyatro? Para için. Para için mi lan? Ne için filan. Biraz sonra böyle yaptı böyle.
Kesin sahtekarlar.
Daha dakika bir gol bir hepimiz sustuk böyle. Böyle yaptı.
İşte bunun için buradayım.
Aa evet alkış, evet ben alkışlayayım hocam söyleyecek. Vallahi ben alkışlayayım filan. Hocaya yer almaya çalışıyoruz.
Pekala kapatalım bu konuyu. Şimdi işte
Sah- şeyde sahnede yükseltiler var.
şunu istiyorum, bunu istiyorum, şunu istiyorum.
Dedi. Hepimiz hemen erkekler koştu filan.
Üst üste koyun.
Filan dedi. Üst üste dizdik, bayağı böyle iki metrelik, iki buçuk metrelik filan bir şey oldu.
Toplanın.
Filan dedi. Toplandık hepimiz. Nasıl yaptı bilmiyorum. Böyle bir buçuk saniyede bir şey yaptı ve üstüne çıktı onun. Böyle kızlar filan ayağa aa filan diye bakıyorlar. Zaten genelde sınıfın kızları hep erkek tiyatro hocasına aşık olurlardı. Çok güzel konuşuyor diye. Değil mi? Hoca iki metrelik bir şeye çıktı. Biz de aşağıda duruyoruz böyle. Böyle bakıyor bize. Yine asla böyle durmuyor. Yine böyle duruyor. Böyle yaptı bize.
Böyle durmuyorum. Böyle durmuyorum. Türk kadınları gibi böyle de durmuyorum.
Bu arada eleştiriler yapıyor falan.
Dik duruyorum. Tepemden bir şey beni çekiyor ve kendimi arkadaşlarımın kollarına bırakıyorum.
Dedi ve bıraktı. Ama bize tutun demedi.
Arkadaşlar ağır çekimde o kelli felli sakallı adamı bırakıyorum diye.
Öbürü o da hocam do. Fakat tiyatro bölümü hocaları o kadar artisttir ki hocayı yerde görmedik. Dans sesiyle birlikte şunu gördük.
Niye tutmadınız çocuklar?
Sonra yer çalışmalarına geçtik. O yükseltiler, bu arada hepimiz çıktık o yükseltiden atladık. Aşağıdakiler de tuttu. Bunun adı güven çalışması. Karşılıklı sahnede insanların birbirine güvenmesini sağlamak aslında. Sonra yer çalışmalarına geçtik. Birebir çalışıyor artık. Bakın dedi, Fadik Atasoy'u biliyor musunuz? Oyuncu. Fadik benim sınıf arkadaşım. Yanımda duruyor böyle. Böyle bakıyor hocaya.
Evet şimdi dedi birebir çalışmalar yapacağız. Bakın ben böyle duruyorum. Şimdi Fadik beni tutacak dedi.
Ay hocam dedi Fadik.
Beş dakika sonra bir daha düştü adam. Niye tutmadın Fadik?
Üç dört kere bayağı paramparça ettik yani. Oo, güvenlik geldi arkadaşlar, bitirmek zorundayız artık. Gidiyor muyuz? Şarkı söyle. Ay şarkıyı söylemeden gitmesin. Söylesin. S. A. S. Telefonları kapatın bari, bu halde çekmeyin. Orkestra yok, hiçbir şey yok. Ne sineması? Çin sineması. Hint sineması. Hayır. Yani özel olarak ilgilenmiyorum. İlgilenseydin ne soracaktın? Hadi bir hayal kuralım ve... Başka? Oo. Şu karşı yaylada göç katar katar, bir güzelin derdini serinde tüter. Bu ayrılık bize ölümden beter. Geçti dost kervanı, eyleme beni, eyleme beni. Çandan sakız akıyor, çandan sakız akıyor. Kız nişanlın bakıyor, oy zalim nenni nenni. Koynundaki deneler, koynundaki deneler, turunç olmuş kokuyor, oy zalim nenni nenni. O yana da dönder sar beni, bu yana da dönder sar beni. Sağ yanımda yare var, sol yana dönder beni. O yana da dönder sar beni, bu yana da dönder sar beni. Sağ yanımda yare var, sol yana Dönmez beni. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık, yüreğinize sağlık, varlığınıza sağlık.